Sarı çocuklar. Kız. Yorulmadın mı daha? Arkadaşlar herhalde artık bundan sonra video çektim de. Yani bundan bir saat oynuyorum ancak böyle yoruluyor. Yorulmuyor, yorulmuyor daha. Daha yorulmuyor bakın. İkisi de aynı. Hareketleri. Lan nasıl ısırıyorsun sen? Git. Kobrayı taradım arkadaşlar. Dur kızım dur, döveceğim şimdi seni ama ha. Isırma. Hayır. Şşş. Hayır kızarım. Git. Hadi. Arkadaşlar oyun oynuyor ama ısırıyor. Dur. Niye ısırıyorsun sen? Niye ısırıyorsun sen? Dur kızım. Isırma, ısırma. <laughs> Lan bak bak bak. Git. Hadi git. Hadi. Kobrayı bugün taradım arkadaşlar. Allah Allah. Git yavrum git. Arkadaşlar sarı köpekler bilmiyorum. Ben Sezar'dan başlamıştım sarı köpek beslemeye. Yani sarı köpekler daha böyle güzel duruyor. İnşallah nasip olursa Sezar'ın da sarı yavrularını besleyeceğim. Az önce aklımdan o geçiyordu. Bak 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 bak. Isır ısır al. Al ısır al. Al. Reyna tıpkı babası gibi. Reyna. Neredeyse aynı boydalar gibi diyecektim ama. Yani Kobra arkadaşlar bugün tarttım. Tam 70 kilo. Daha yeni yeni kilo almaya başladı. Isır ısır ısır al al al. Nasıl ısırıyor, nasıl ısırıyor, nasıl canımı yakıyorsun? Git. <laughs> Allah Allah. Kızım git git. Hayır. Hadi. Git kız.
Arkadaşlar Kobra maşallah pırıl pırıl duruyor. Bakın her yer tüy. Bugün iyicene bir taradım. Reyna da içerideydi. Onu da şimdi serbest bıraktım çünkü gelen giden fazla oluyor. Bu sefer gelen gideni yani alışıyor. Yarın bir gün böyle oynak bir köpek olur arkadaşlar. Hoşbenek derler. O yüzden adama saldırması için biraz da yani öyle çok adamcıl olmasını istemiyorum ama yine de böyle yabancı havlaması lazım. Eğer sürekli gün içerisinde gelen giden misafiri, müşteriyi görürse Kobra nasıl değişik bakıyor ya. Bakın arkadaşlar. Şöyle gidip önden çekeyim de. Pişt, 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 pişt. Çok güzel bir kapak fotoğrafı oldu. Bir de ayağımda terlik var arkadaşlar. Arka taraftan getirene kadar Kobra'yı bayağı yoruyor. Çok güzel maşallah. Ayağında apse çıktı. Onu yarın arkadaşlar sabahleyin veteriner kontrolünde orayı bir iğneyle ya da ne bileyim jilet gibi bir şeyle orayı keseceğiz. İçindeki o pisi boşaltmamız lazım. Köpekte durup durmadık yerde apse çıktı. Yani yara falan da almadı. Orada yara da yoktu. Niye öyle oldu ben de anlamadım.
Şşş, ne yapıyorsun? Her türlü yol deniyor arkadaşlar. Çok uyanık bir köpek. Reyna. Kim var orada kızım? Vallahi arkadaşlar. Bir an sessiz kaldık ama Kobra'ya baktım. Çünkü buraya getirdiğimde tam 60 kiloydu. Geldi geleli 10 kilo almış. Ben 60 kilonu üstünde olacağını sanmıyordum. Yani en fazla 62-63 civarı gelir diyordum. Yani maşallah bu eklem destekleyici haplardan kullandığımız için Reyna aynı kırmızı gibi duruyor şu anda. Güneş de yavaş yavaş batıyor. Gözlere bakın arkadaşlar. <laughs> Ne var oranı ısırıp ısırıp duruyor. Üzerinde pire falan yok arkadaşlar, günlük. Sürekli bakıyorum. Bir de kış ayındayız. Allah'a şükür hayvanlarda da pire yok. Keçilerde bile yani pire yok. Ama bu niye kaşınıyor? Şimdi oldu ama orasını tutunca kaşınmaya başladı. Kaşın kaşın kaşın, video çekiyoruz ya. Ama pire olsaydı sürekli durmazdı yani yerinde. Az önce tuttuğum için orayı kaşımaya başladı. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Kobrayı yerine götüreyim şimdi. Hava da soğumaya başlıyor. Gündüzleri sıcak oluyor ama böyle güneş batımına doğru arkadaşlar bir esinti geliyor. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videoda.